8'de Sağlık tüm hızıyla devam ediyor. Şimdi güzel bir konuğumuz var. Buket Çapin, kendisi Access Bar eğitmeni. Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Sağ olun, iyiyim. Sizler nasılsınız?
Ben de çok iyiyim. Çok teşekkür ederim. Yazın güzel renkleriyle geldiniz. Biz malum kadınlar hala yazın renkleriyle yaşamaya, hatta bronz tenli olmaya devam ediyoruz. Dolayısıyla bir enerjimiz yükseldi. Bugün de galiba biraz da enerjilerden de bahsedeceğiz.
Evet, kesinlikle.
Öncelikle bize Access Bar'ı anlatabilir misiniz?
Tabii ki. Ben 5 yıldır Access Bars eğitmenliği yapıyorum. Bunun yanında nefes koçluğu, Theta Healing eğitmenliği ve meditasyon eğitmenliği gibi alanlarda da çalışıyorum. Ama kendimde görüp en çok etkisini aldığım teknik Access Bars tekniği. En hızlı ve en kısa kişide dönüşüm sağlayan teknik Access Bars tekniğidir. Diğer tekniklerle de kıyaslandığında insanların hayatlarında istediklerine kolayca nasıl gidilir? Gerçekten bu yöntemi bize sunuyor. O yüzden de kendim hayatımda deneyimledikten sonra bu tekniği tüm insanlıkla paylaşmak için yola çıktım.
Harika. Yani Access Bar dediğimiz şey insanlar yapmak istediklerine kendilerini motive edip onlara ulaşmaya gidiyorlar. Dolayısıyla hani kişinin aslında kendi yaptığı bir şey ama Access Bar'da ona bunu nasıl yapacağını öğretiyor. Doğru mu anlamışım?
Evet, çok doğru, çok güzel özetlediniz. Aslında bizim isteklerimize ulaşmamızın önündeki engeller tamamen bilinçaltımızdan kaynaklanıyor. Yani insanlar genelde şunu yapıyorlar. Başlarına gelen bir deneyim için karşı tarafı suçlamak her zaman çok kolaydır. Çünkü olayların sorumluluğunu kendimizde bulmak istemeyiz.
Kesinlikle.
Ama maalesef gerçek şu ki olayların %100 sorumluluğu bizim kendimizle ilgilidir. Kendi bilinçaltımızın yönettiği şemalar, bakış açıları, inanç kalıpları tamamen bunlara göre bizim bugünkü hayat deneyimimiz şekilleniyor. Ve biz ne kadar bir şeyleri elde etmek istesek de, yani evlenmek isteyebiliriz, ev sahibi olmak isteyebiliriz, araba sahibi olmak isteyebiliriz ama bilinçaltımızda bizi bloke eden inançlarımız varsa bunları hiçbir şekilde hayatımızda deneyimleyemiyoruz. O yüzden bilinçaltımızın önemi çok yüksek. Yani bilinçli seçimler yaptığımızı zannediyoruz ama %96 oranında bilinçaltımız bizi yönetiyor. Çok ciddi bir oran. O yüzden de bilinçaltımızı dönüştürmek üzere teknikler uygulamak hayatımızı çok daha kolaylaştırıyor ve önümüzü açıyor. Kendi önümüzden kendimiz çekiliyoruz aslında.
Yani aslında biz farkında olmadan bunu kullanıyoruz gibi de hissettim. Çünkü hani eskiler bile derler, bazı şeyleri böyle karamsar anlattığımızda ay dur sus kısmetini kapatma ya da işte kötü düşünme, iyi düşün iyi olsun gibi sözler vardır. Biraz da aslında bunu yapıyormuşuz farkında olmadan da. Peki bilinçaltımızdaki işte bu kabuller bizi bugünümüze nasıl etki ediyor?
Mesela bir örnek verebilir misiniz?
Evet, tabii ki. Bilinçaltımızdaki kabuller aslında bizim demin de bahsettiğim gibi sahip olmak istediğimiz şeylerden bizi alıkoyuyor. Mesela mutlu bir ilişki yaşamak istiyoruz ama bir türlü bunu gerçekleştiremiyorsak bu çocuklukta özellikle 0-6 yaş döneminde yaşadığımız aile ortamı, sosyal çevremiz, öğretmenlerimiz, arkadaşlarımız hepsinden duyduklarımız ve öğrendiklerimizle şekilleniyor ve zaten bakış açılarımızın %98'i bize ait değil. Yani kendi özümüzden gelen şeyler değil, her zaman çevremizden duyduğumuz şeyler ve biz onlardan satın aldığımız inanışlara göre bugün isteklerimize sahip olamıyor olabiliyoruz. Yani para kazanmak istiyoruz ama işlerimiz rast gitmiyor olabiliyor. Bu da çocukluğumuzda babamızın bir iflasına şahit olduysak örneğin, hiçbir şekilde kendimiz de belli zenginliğe sahip olmak istediğimiz kadar miktar paraya sahip olamayacağımıza inanıyor olabiliriz. Ama kişi bunu fark etmiyor. Bunu ancak bilinçaltı çalışmasında yaptığımız seans ve uygulamalarda açığa çıkartıp temizliğini sağlıyoruz. Access Bars tekniğinden de bahsedecek olursam aslında Access Bars tekniği başımızda 32 bar noktası bulunuyor. Bu bar noktalarında geçmişten bugüne kadar getirdiğimiz tüm düşünce, duygu ve yargılarımız mevcut. Bar noktalarına hafifçe dokunuşlar yaparak oradaki elektromanyetik yüklerin boşaltılması sağlanıyor. Yani aslında kişiyi çok yormuyoruz.
Ama fiziksel bir şeyden bahsediyorsunuz sanki.
Evet, fiziksel kafa masajı gibi düşünebilirsiniz. Sadece 32 noktada belli konularda geçmişten bugüne getirdiğimiz yargılarımız depolanıyor. Bu noktalarda biz dokunuşlarla elektromanyetik yükleri boşaltıyoruz ve kişinin kendini kısıtlayan, engelleyen yargılarından özgürleşmesini sağlıyoruz.
Mesela yaşadığınız bir örneği bize anlatabilir misiniz? Hani şöyle bir sıkıntısı vardı, bugüne yansıyordu, kurtulmak istiyordu, geldi, böyle bir şey yaptık ve sonrasında böyle şeyler oldu dediğiniz bir örnek var mı?
Evet, tabii ki. Çok sevgili bir arkadaşım, aynı zamanda danışanım. Aslında tek seansta bu dönüşümü sağladı. Kendi mimar ve iş ilişkilerinde çok ciddi sıkıntılar yaşıyordu. Hani projelerde bilirsiniz bazen gecikmeler olur. Müşterilerinden çok fazla geri dönüşlerinde ödeme şikayetleri ya da zaman aksaklıklarından dolayı yoğun şikayetler oluyordu. Ancak bar seansı sonunda enerji alanı öyle bir değişti ki, yani dedi ben inanamıyorum. İnsanlar bana çok nezaketli, çok anlayışlı, çok daha iyimser yaklaşmaya başladılar dedi. Aslında orada kişi kendi değerinin farkında değildi öncesinde. Hani herkes ona kötü davranırmış ya da işleri yolunda gitmezmiş gibi inanç kalıpları vardı. Ancak bar seansı sonrasında kendini dönüştürdüğü için, bilinçaltını dönüştürdüğü için insanların da ona olan yaklaşımları ciddi seviyede fark etti.
Ha, yani aslında böyle bir takım şeyleri vardı, kabulleri. Bu iş kötü gidecek, birileri mutlaka bir şey diyecek, işler yolunda gitmeyecek inançları vardı.
Hı hı. Hı hı.
Bu yüzden de aslında hep onlarla karşılaşıyordu.
Evet.
Kaygılarıyla ilerlediği için ve ön kabulleriyle ilerlediği için.
Evet.
Peki bulabildi mi? Bu nereden geliyormuş? Bu kabul ona neden gelmiş?
Aslında Bars tekniğinde bunu bulmaya gerek yok. Dediğim gibi sadece kafaya dokunuşlar yaparak bu değişim sağlanıyor. Ama tabii ki sözlü prosesleri de var Access Consciousness sisteminin ve çok etkilidir. Size bahsetmek istediğim mucizevi bir teknik var, soru sorma tekniği. Şöyle, şimdi biz normalde isteklerimizi elde etmek için aslında soru sorarız. Bunu nasıl satın alabilirim, bunu nasıl gerçekleştirebilirim? Ama bizim zihnimizle verdiğimiz cevaplar her zaman bizi kısıtlayıcı olur. Yani biz bugüne kadar ne öğrendiysek bildiklerimiz kadarını evet, gerçekleştirebiliriz.
Onunla cevaplarız tabii.
Ama Access der ki sen sonsuz bir varlıksın ve sonsuz potansiyelin var ve bu evrende sonsuz olasılıklar var. Neden bunlardan biri senin için mümkün olmasın ki der ve aradan zihnimizi çekmemizi söyler. Bu zihin çekme kısmı tabii ki de bizim eğitimlerde ve seanslarda yaptığımız Bars uygulamaları ya da kendi kişiye öğrettiğimiz, eğitimlerde öğrettiğimiz temizlik cümleleriyle sağlanıyor. Temizlik cümleleri var ya da aklına bir şey geldi, otomatik bir cevap geldi sorusuna bunu yıkıp yaratımını iptal ediyorum diyerek aslında orada vardığı yargıdan kişiyi özgürleştiriyoruz ki kendi önünde engel olmasın, evren ona sonsuz olasılıkları göstersin. Yani şöyle dememeliyiz, işte bu çok güzel 1 milyonluk bir eve sahip olmak istiyorum ama bu nasıl mümkün olacak, param yok gibi zihinden gelen soruları bypass etmek için tamamen soruyu sorup akışta evrene güvenerek önümüze gelen olasılıklardan da seçim yaparak, yani biz buna enerjiyi takip etmek diyoruz. Enerjiyi takip ederek evren bizi istediğimiz şeylere doğru zaten yönlendiriyor. Yeter ki biz kendi önümüzde durmayalım.
Şununla da karşılaşıyor musunuz? Aslında tüm koşullar uygun. Kişinin anlattığı şeyler güzel. Yani herkesin, birçok kişinin sahip olmak istediği şeylere sahip ama bir takım sıkıntıları var. Hala o aradığı mutlu durumuna kavuşamıyor. Burada biraz şükretmeyi de söylüyor mu bu teoriler?
Tabii ki şükretmek her zaman aslında her teorinin temelinde var. Önce sahip olduklarımızı görmemiz gerekiyor ki onlara sahip olduğumuzda zaten yaydığımız frekans da farklı oluyor. Yani siz daha mutlu insanların yanında da kendinizi mutlu hissedersiniz ve o enerjiyi verdiğinizde size geri aynı benzer titreşimde deneyimler hayatınıza gelir. Daha mutlu insanlar, daha sizi mutlu edebilecek imkanlar, iş fırsatları, dostluklar, yani bunların hepsi bunun içine girer.
Önce sahip olduklarının mutluluğunu yaşıyor, sonra da isteklerine ulaşmak için daha huzurlu yol almış oluyor.
Evet. Evet. Evet.
Bunların eğitimlerini kişi kendi alıp kendi kendine de bu çözümlemeleri kullanabiliyor mu? Kendi hayatını içinde bunlardan faydalanabiliyor mu?
Evet, tabii ki. Zaten amacımız bu. Herkese kendi gücünü fark ettirmek. Çünkü aslında herkesin sonsuz potansiyeli ve kendi gücü var. Kişi kendini dönüştürmeye kendinden başlamalı zaten her şeyden önce. Ama sizin de söylediğiniz gibi bunun yöntemlerini bilmeleri gerekiyor. Biz de bu konuda kolaylaştırıcılık, eğitmenlikler yapıyoruz. Yani dediğim gibi seans uygulamaları yapıyoruz ve ardından bir günlük bir eğitimimiz var. Access Bars eğitimi. Burada bu teknik en derinlerine kadar kendimizde nasıl uygularız, sevdiklerimizde nasıl uygularız, Ve bu soruları diğer birkaç prosesleri ve teknikleri paylaşıyoruz. Bunları hayatlarında nasıl kullanabilirler? Sorunun kendisi olarak nasıl yaşayabilirler? Aslında onu deneyimlemelerini sağlıyoruz.
Çok güzel. Yani kişisel farkındalık olarak da bunları anlayıp takip edebileceğimiz, eğitimlerini alabileceğimiz bir şeyden bahsediyor. Bence bu yaygınlaşmalı çünkü temelinde hep mutlu olma var, iyi hissetme var, pozitif düşünme var ve iyiye hep kişiyi motive etme var. Malum herkesin bence buna ihtiyacı var, koşturmacalı bu hayatın içerisinde. Bazen sahip olduklarımızın da farkında olmayabiliyoruz. O yüzden önce sahip olduklarımıza mutlu olup sonra da isteklerimize mutlu bir şekilde nasıl ulaşırızı hedefliyormuş, bunu anlatıyormuş. Buket Çapin kendisi Access Bar eğitmeni.
Access Bars.
Sizi dinlemekten çok mutlu olduk, çok da keyif aldık. Sizi tekrar ağırlamak isteriz. 8'de sağlık tüm hızıyla devam ediyor.